Arkadaşlar, ben Asya, Aden'in sınıf ve kanal arkadaşıyım. Hepiniz videoya hoş geldiniz. Neyse, size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Aden'in yorumlarını okudum. Ve bu yorumlar fazla hoşuma gitmedi. Çok fazla linç atıyorsunuz. Neyse, burada arkaya parkur şeyi koydum. Canlı olduğu için fazla iyi yapamıyorum. Kusura bakmayın. Neyse, bu arada kelime hataları olabilir çünkü dilim dönüyor ikide bir. O kadar iyi değil Türkçem. Neyse. Şimdi size bir şeyden bahsetmek istiyorum. Aden yeterince videolarına emek gösteriyor ama siz emeksiz gibi görüyorsunuz. Zaten Aden o kadar meşgul bir insan değil. Mesela bugün 20 kez bana müsait değilim yazma mesajı attı. Üstten az önce gelen mesaj müsait değilim mesajı sanırım. Ben de bilmiyorum. Çünkü az önce müsait değilim demişti. Yani gün içinde müsait olmayan biri. Yani emeksiz olması çok normal. Onun da duyguları var. O da bir insan. Yani düşünün biraz. Nasıl diyeyim? Düşünün bir. Siz müsait değilsiniz. Bir tane video atıyorsunuz. Takipçileriniz böyle sıkılmasın diye. Ama o video emeksiz olduğu için linç yiyor. Siz bu duruma düşseydiniz üzülür müydünüz? Yoksa kahkaha mı atardınız? Böyle linçlere evet haklısın falan mı derdiniz? Yani dur şunu kucağımıza alalım. Neyse. Demek istediğim şu ki Aden yeterince videolarına emek gösteriyor. Fakat bu sizin göremediğiniz bir şey. Yani sizde perde yok. Perde var. Yani insanların ne yaptığını o an içinde izleyemezsiniz. Belki o çok emeksiz gözüken video 2 saatini aldı. Nereden bilebiliyorsunuz arkadaşlar? Ben bunu anlamıyorum. Kesinlikle anlamıyorum. Yani bilmiyorum işte. Şöyle bir duygu var içimde. Ya burada sanki birazcık bencillik ve ön yargı var. Ama bu sizin fikriniz. Bu benim fikrim kesinlikle. Yani şimdi bana da linç gelmesini istemiyorum ama ben o kişiyle arkadaşsam onu savunurum, satmam, arkadan bıçaklamam, backstabber değilim. Yani demek istediğim, insanların kalbini kırmayın. Bu günah hem. Çok günah.
Ya linç zaten bir sosyal medya için günah falan diyemem. Ama yani bu fazla olmaya başladı. Aden üzülüyor gerçekten. Onun da bir kalbi var. Dediğim gibi siz müsait olmasanız, müsait olmadığınız bir gün takipçileriniz sıkılmasın diye video atmaya çalışıyorsunuz ama o emeksiz müsait değilsiniz ama hiç müsait değilsiniz. Yani böyle sıkılıyorsunuz. Takipçilerinizle video atmaya çalışıyorsunuz. Ama emeksiz olduğu için bir sürü linç geliyor. Yani kalbiniz kırılır mıydı? Kırılmaz mıydı? Lütfen söyleyin bana. Kırılır mıydı? Kırılmaz mıydı? Lütfen. Biriniz söylesin şunu. Kırılır mıydı? Kırılmaz mıydı? Bu sahneyi işaretleyip evet veya hayır, hayır kırılmazdı demek. Evet evet kırılırdı anlamında. Neyse, yorumlarda bekliyorum. Ama demek istediğim şey biraz empati yapabilirsiniz. Siz de Allah beyin vermiş kullanmak için. Yani insanların kalbi var. Yani bu kırılınca ne yapacaksınız? Yani örnek veriyorum, cam bir tabak alın. Yere atın. Sonra ondan özür dileyin, düzeldi mi? Onun gibi. Bazı yani ben de eski şeyimde linç almıyordum. Ne demek bilmezdim. Ama zaten Aden'le bu kanalı ortak kullandığımız için artık anlıyorum. Bana değil ona linç geliyor ama dediğim gibi siz bir YouTuber'sınız diyelim. Çok böyle 1000 aboneleri falan olan bir YouTuber'sınız. Ama böyle oyun falan videoları çekiyorsunuz. Yani illa videolarda emek olması gerekmiyor. Yani bunu siz kural koyamazsınız. Asla kural bu sizin koyabileceğiniz bir şey değil. Siz böyle insanların ne yaptığına, mesela ne yapabileceğine fikir verebilirsiniz. Öznel düşünce yazabilirsiniz. Ama bu çok fazla olmaya başladı. 1, 2 bir şey olmadı. 3, 4 tamam bir şey demedik ama 10'a çıktı, 20'ye çıktı, 30'a çıktı. Yani bu yorumların yani sonu yok mu? Yani onun da bir kalbi var. Mesela dediğim gibi örnek veriyorum, aşağı gelin. Yani bahçenize inin. Bir tane tabak alın. Ondan özür dileyin. Bakın düzeldi mi? Sert atacaksınız böyle. Ona hakaretler edeceksiniz. Böyle çok kötüsün, iğrençsin, garip şeyler yapacaksınız. Sonra ondan özür dilediğinizde düzelecek mi? Düzelmeyecek. Aden de bunları yaşıyor. Aynı duygunun farklı versiyonu. Aynı duygu farklı versiyon. Bir insanın kalbi kırılırsa daha da o kişiye düzelmez. Yani İyi bir işte YouTuber istediğiniz var. Komik istediğiniz garip var. Yani her şey dört dörtlük olacak değil. Ya 5-10 yaşına daha ya 10 yaşına daha girmemiş çocuklar geliyorlar bize, videoların çok kötü, hiç emek vermiyorsun diyorlar. Fakat sen daha kanal açmamışsın. Videoları yapmayı üstlenmek neymiş görmemişsin dostum. Biz o yollardan çok geçtik. Benim önceki kanalımda çok uğraştım ben videolarıma. Hiç linç gelmedi. Yani bu zorunlu bir şey değil dostum. Yani illa emek vermesi gerekmiyor. Emek vermesi gerekmiyor illa. Biraz empati yapmayı deneyin. Allah beyin vermiş. Kullanın. Aklınızda canlandırın. Yani illa her şey olur bu hayatta. Yani insanın kalbi kırılırsa bir daha da düzelmez. Bu benim tek diyeceğim şey ve videoyu bitiriyorum.